Bir şirketin hedefi daha fazla satış yapmaktır. Peki ya bir ilaç şirketinin? Her büyük şirket yıl sonunda değerlendirme toplantıları yapar. Geçen yıl ne kadar satış yaptık? Önümüzdeki yıl hedefimiz ne olmalı? Hangi stratejilerle daha fazla müşteri kazanabiliriz? Bunlar iş dünyasında sıradan sorulardır. Peki ya ilaç şirketleri ve özel hastaneler? Onların yıllık hedef toplantılarında nasıl konuşmalar geçiyor dersiniz? Bu yıl daha fazla hastalık teşhis etmeliyiz. Ya da geniz eti ameliyatı olanlara hemoroid operasyonunda %50 indirim sunalım mı gibi kampanyalar mı yapılıyor? Maalesef işin içine para girince vicdan bazen devre dışı kalabiliyor. Evet, ilaçların faydaları var ama yan etkileri de. Özel hastaneler özel olmanın gereğini yapıyor, karlılığa odaklanıyor. Toplumun kalemi der ki, sağlık en değerli varlığımızdır, gereksiz ilaç kullanımının zararlarını unutmayalım. Her önerilen tedaviye bilinçli yaklaşalım, seçenekleri iyice araştıralım ve sağlığımızı sadece bir ticaret unsuru olarak gören yaklaşımlara karşı dikkatli olalım. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.